Selamlar herkese. Ben kripto rehberiniz Emrys. Bugün Doktor Weijie Zheng ve Tim Jun Lee'nin yazmış olduğu bir makaleden bahsedeceğiz. Makale neyle alakalı? Önce ondan bahsedeyim hızlıca. Makale Wanchain'in ee, ve Cardano'nun ee, ilişkisiyle alakalı diyelim genel olarak. Önce direkt e, giriş yapalım e, makalenin konusuna. E, birkaç ay önce Wanchain'den bir ekip Cardano ana ağı, e, Cardano yan zincirleri ve diğer heterojen blok zinciri ağları arasında birlikte çalışılabilirliğin nasıl sağlanacağını tartışmak için Input Output Global'a e, yazmışlar, iletişime geçmişler. Hedef neymiş peki? Hedef e, Cardano ekosisteminin e, Wanchain'in yap, e, Cardano için yapmış olduğu, yapmak istediği e, köprülerden yararlanması, birlikte çalışılabilir hale gelmesi ve Web üçün geleceğini desteklemesi aynı zamanda bununla birlikte. Ve e, RealFi uygulamalarını da etkinleştirmek için gereken altyapı oluşturmasıyla alakalıymış. Yani kısacası Wanchain Cardano ekosistemini birlikte çalışılabilir hale getirmek istiyor. E, tabii ki bunun basit bir şey olmadığı aşikar. Yani basit bir olay değil yani. Zor ve karmaşık bir olay. Ama Wanchain tabii ki e, bunu yapabileceğine şüphem yok açıkçası. Öncelikle Cardano ağından bahsedelim. Biraz bakın burada bahset, bahsedilmiş. E, Cardano ağı e, öncelikle bir kere diğer e, blok zincirlerinden farklı. Nasıl farklı? Bakın üç e, temel maddede açıklamışlar. Öncelikle farklı akıllı sözleşme ortamları ve programlama dilleri varmış Cardano'nun. Bu ne demek? Bakın E V M ve Solidity kullanmıyorlar. Ethereum Virtual Machine ve Solidity yazılım e, pro-, programlama dilini kullanmıyorlar. Bunun yerine Plutus ve Haskell'i kullanıyorlarmış. Farklı işlem modelleri, e, Cardano hesap tabanlı bir model. Yani Ethereum gibi değilmiş. Hesap tabanlı bir model değilmiş. E, bir e, U T X yani U T X O modeli kullanıyormuş. Aynı Bitcoin gibi. E, ve son olarak farklı imza, farklı imza şemaları ve eliptik eğriler kullanıyorlarmış. Bu çeviri ne kadar doğru bilmiyorum ama e, yani Cardano e, Schnorr ve şu gördüğünüzü değil, e, bunu ve bunu kullanıyormuş. Bunlarla ilgili bilgim yok açıkçası. Sanırım güvenlik veya onunla alakalı bir kod, kodlamayla alakalı yani. E, bu farklılıkların her biri kendi özel görevlerine layıktır ancak bir araya geldiklerinde Cardano'nun birlikte çalıştırabilirlik potansiyelini sınırlayan benzersiz, benzersiz bir engel sunduklarını söylemek yeterlidir. Kesinlikle. Aa, neyse ki mühendisler iyi bir mühendislik okumayı sever. Bakın. E, I O G, Wanchain ve MLabs'ten, bu arada endüstrinin en iyisi Haskell, Rust, Blockchain ve A I danışmanlığı imiş. E, bunlardan ekipler Cardano'yu birlikte çalış-, çalışabilir hale getirmek için eyleme geçirilebilir bir plan tasarlamak için işbirliği yaptı. Ve şimdi Cardano için bir birlikte çalışılabilirlik çözümünün temeliyle temelinin tam zamanı atılmasının tam zamanıymış. E, heyecan verici falan filan demişler.
Ee, tabii ki bunun Wanchain'le bağlantısı ne? Tabii ki bariz siz de fark etmişsinizdir. Wanchain'in en güçlü olduğu yan neresiydi? Ee, bir ağı, bir ortamı birlikte çalışılabilir hale getirmek. Bir ağı, bir zinciri diğer zincirlerle birlikte çalışılabilir hale getirmek, bağlamak, birleştirmek. Temel hedef buydu. Burada Wanchain'den bahsetmişler biraz. Ee, Wanchain e, bir, hem sürdürülebilir bir katman, e, bir P O S blok zinciri hem de merkezi olmayan bir blok zinciriyle birlikte çalışabilir çözümüdür. Yani Wanchain'in esnek olduğundan bahsediyor. Tek bir e, blok zincirinden e, oluştuğunu söylemiyor yani. E, Wanchain katman bir P O S blok zinciri endüstri standartı Ethereum araçları, yani E V M'den bahsediyor sanırım. D App'ler ve protokoller, protokollerle çalışan tam Ethereum benzeri bir ortamdır. Yani Ethereum'da ne yapılabiliyorsa Wanchain ağında da yapılabiliyor demek istiyor burada. Daha önemlisi Cardano ile ba-, bazı a-, bağları var. Wanchain rastgele sayı oluşturma ve blok üretim mekanizmalarını geliş-, iyileştirmek için dağıtılmış gizli paylaşım ve eşik imzaları dahil olmak üzere çeşitli şifre, şifreleme şemalarından yararlanan bir hisse kanıtı konsensus alg-, algoritması olan Galaxy Consensus kullanır. Yani bakın, rastgele sayı oluşturma, e, blok, blok üretim mekanizmaları, dağıtılmış gizli paylaşım, eşik imzaları, bunlar, e, bir blockchain ağında, e, olması gereken mi diyeyim, e, olması gereken kodlamalar diyeyim. Yani tam, e, hakim değilim konuya ama, e, birden fazla bunları, yani bunları elde etme, elde etmek için birden fazla yöntem var. Wanchain Galaxy Consensus kullanıyormuş. Birinci sınıf araştırmacılar ve akademisyenler tarafından geliştirilen Galaxy Consensus, Cardano'nun kendi Ouroboros'unun devamı niteliğindedir. Yani diyor ki Wanchain'in kullandığı bu, e, dil mi diyeyim, program değil yani, e, kod diyelim. Bu kod, e, Cardano'nun sanki devamı niteliğindeymiş. Kullandığı Ouroboros, e, kodunun devamı niteliğindeymiş. Yani aralarında bir bağ var demek istiyor. Bu arada Wanchain köprüleri herhangi bir geçiş zinciri veya aracı, e, aracı ağ gerektirmeden hem E V M hem de E V M olmayan ağları birbirine bağlayan merkezi olmayan doğrudan gözetim, gözetimsiz köprülerdir. Yani, e, diyor ki Wanchain sadece E V M olan, e, blok zincirlerini birleştirmiyor. E V M, E V M değil yani E V M olup diğeri E V M olmayan blok zincirlerini de birleştirebildiğinden bahsediyor. Bu köprüler çapraz zincir varlıklarını güvence altına almak için güvenli çok taraflı hesaplama ve Shamir'in gizli paylaşımında bir kombinasyonu kullanır. Burada sanırım bir çeviri hatası var.
E, şu anda on beşten fazla katman bir ve katman iki ağı Wanchain'in geniş alan blok zincirleri birbirine bağlı. Bakın burası çok önemli. Şu anda on beşten fazla, bu katman bir, katman ikiden daha önce bahsetmiştim. Ee, katman bir ve katman iki ağı, on beşten fazla katman bir ve katman iki ağı Wanchain'in e, Wanchain sayesinde birbirlerine bağlı, bağlı yani birlikte çalışılabilir durumda, çalışabilir durumda. Temel blok bir Cardano çapraz zincirli köprüler. E, Cardano'dan bahsediyor sanırım burada. Cardano'nun çapraz zinciri birlikte çalışılabilirlik çözümünü oluşturmak için gereken ilk unsur Cardano'yu diğer katman bir blok zincirlerine bağlayan merkezi olmayan gözetimsiz çift yanlı çapraz zincir köprüleridir. Bakın Wanchain'in tam olarak Cardano için yapmak istediği şey bu anladığım kadarıyla. Ee, Cardano'yu e, yani Cardano'yu diğer katman bir blok zincirlerine bağlayan e, bir köprü gerekiyormuş. Merkezi olmayan, gözetimsiz çift yönlü, çift yönlü olması önemli yine. E, çapraz zincir köprüsü köprüleridir. Yani Cardano'nun ihtiyacı olan şey bu. Wanchain'in yapmak istediği şey de bu Cardano için. Çapraz zincir köprüsü varlıkları ve veya verileri ile bir kaynak zincirden hedef zincire aktarır. Yani e, belli aşamalar sonrasında bakın burada bir örnek var. E, şimdi bakın Cardano, kaynak Cardano. Cardano'nun blok A'dan e, bridge node'larıyla, e, köprüler aracılığıyla farklı bir blockchain'e, blockchain'e farklı bir bloğa minimum yüz e, W A D A olacak şekilde yollanması. Bakın normal şimdi e, token kısmına geçelim. Şu anda burada diyelim yüz A D A'nız var. yüz A D A, yüz A D A nasıl söylüyorsanız. yüz A D A token'ınız var burada. Bridge node'ları ile e, köprüler aracılığıyla e, farklı bir blockchain'e, e, atıyorum Wanchain'e yüz A D A yollayacaksınız. E, yolluyorsunuz. E, yolladığınız sırada e, sistem ne yapıyor? E, sizden yüz A D A'nızı alıyor, size yüz wrapped A D A veriyor. Yani e, ayna, yani nasıl anlatabilirim? Bunu daha önce anlatmıştım size. Size e, aynı A D A'larınızı geri vermiyor. E, W A D A yazıyor. Bakın burada, yani wrap demek bu. E, farklı bir A D A veriyor diyeyim size. Değeri aynı yine. Birebir. Değeri aynı. Hiçbir fark yok. Sadece farklı bir A D A. Neden farklı? Çünkü bu blockchain'de çalışabilir versiyonu bu A D A'nın. O yüzden farklı. Kısaca böyleydi yani. Ee, devam edelim. E, bakın yine bundan bahsetmiştik. A D A'nın e, diğer blockchain'lerden farklı olduğu ile ilgili.
Ee, ha, ve bakın yakma olayı. Dedim olay burada bu. Yani şurada e, şurada siz yüz adanızı köprüye, köprüye yolluyorsunuz, sisteme yolluyorsunuz. Sistem sizden onu alıyor. Size karşılığında yüz jeton e, yani size e, karşılığında jeton veriyorum diyeyim artık, ne diyeyim. Yani şu yüz W A da sizin jetonlarınız gibi düşünün. O jetonlarınızı istediğiniz zaman istediğiniz zaman e, Cardano'na geri yollayıp yani jetonları iade edip paranızı yani Cardano'nuzu geri alabiliyorsunuz. Tabi burada da bir değeri var jetonlarınızın. Yani umarım anlamışsınızdır yani. Devam edelim. E, farklıdan bahsedebiliriz. E, adaptörlere sahiptir. E, burada biraz daha işin e, detay kısmı var. E, bildiğim kadarıyla anlatmaya çalışacağım yine. E, Bunlardan bahsetmiştik yine. Ek güvenlik Cardano yan zinciri olarak Wanchain. Bakın şimdi e, Ethereum, öncelikle şuradan bahsedeyim, burası önemli. Ethereum kurucu ortağı Vitalik, bu, Vitalik geçtiğimiz günlerde köprülerin temel güvenlik sınırlamaları nedeniyle e, çapraz zincir uygulamaları konusunda karamsar olduğunu söyledi. Yani köprülerle alakalı bir güvenlik e, sorunun olduğundan bahsediyor. Karamsar olduğunu, e, karamsarlığın olduğunu söylüyor. Wanchain olarak biz onun vardığı sonuçlara katılmasak da endişeleri geçerli diyor Wanchain. Bu nedenle çapraz zincir köprülerini güvence altına almak ve Cardano'nun birlikte çalışılabilirlik çözümünü güvenliğini düzeye çıkarmak için özel önem verilmektedir. Bakın güvenlik çok önemli. Yani bunu daha önce de söylemiş olmam gerekiyor. Kripto projelerinde tabii ki bu köprülerde mesela hız önemli, ucuz olması önemli ama en önemli şey her zaman güvenlik. Neden? Çünkü eğer güvenlik yani güvenlik açığı olursa ne olur? Ee, fon kaybı olabilir, para kaybı olabilir yani ve e, güven kaybı olabilir projeye. Bunlar çok önemli şeyler. E, yani güvenlik açığı demek e, geleceğinin olmaması demek projenin yani. E, bu Cardano'nun çapraz zinciri birlikte çalışma çözümünü, birlikte çalışılabilir çözümünü oluşturmak için gereken ikinci öğeye yol açar. Wanchain köprü düğümleri Cardano'nun çapraz zincir köprülerini ve işlemlerini daha da güvenli hale getirmek için Wanchain ve Cardano'larını sabitlemek üzere yükseltilecektir. Bu daha basit bir ifadeyle Wanchain Cardano için E V M uyumlu bir yan zincir görevi görecek. Bakın burası çok önemli. Ee, şimdi diyor ki bakın daha önce de söylemiştik. Cardano E V M uyumlu değil. E V M uyumlu, E V M uyumlu olmadığı için e, Ethereum ağında yapılabilen şeyler Cardano'da yapılamıyor. E, çok basit kodlamalar kullanılamıyor yani. E, bu, e, o yüzden belli D app'ler yani uygulamalar da kullanılamıyor. Cardano ağında kullanıcılar kullanamıyor. E, burada da diyor ki e, Wanchain Cardano için bir e, E V M uyumlu yan zincir görevi görecek. Yani E, diyelim ki Cardano E V M uyumlu olması gereken bir şey yapmak istiyor. Bir uygulamayı kullanmak istiyor. Bir kullanıcı bir şey yapmak istiyor. Wanchain köprü görevi görecek. Direkt Wanchain'in kendisi. E, ve Wanchain sayesinde Cardano E V M uyumlu olması gerek, e, olmasını gerektiren, yani Cardano'nun E V M uyumlu olmasını gerektiren uygulamaları, kodları, yazılımları Wanchain sayesinde kullanıcılarına gösterebilecek, kullandırtabilecek, tanıştırabilecek. E, ve aynı zamanda Wanchain'in köprülerinden de yararlanacak yani anladığım kadarıyla. E, bakın burada biraz detay var işin. E, yani detayına inmek istemiyorum şu anda. E, yani karmaşık şeyler şu anda, denklemler var, kodlamalar var, kodlar var. Roadmap'e geçelim, yani yol haritasına bakalım. Ee, önce bakın burada direkt bir fotoğraf var, ondan bahsedelim. Fotoğrafta da ne var? Ee, A D A token'ın A D A token'ı Cardano ağından, zincirinden Wanchain ağına bir adet e, yollanmış başarılı bir şekilde. Testnet'te yapılmış tabii ki. Ee, bakın test ortamında sarılmış A D A. Sarılmış A D A dedi, wrapped A D A, yani W ile yazılan wrapped. Bakın şurada yazıyor wrapped. Yani bundan yine daha önce bahsetmiştim. Adı, ad, hani adalarınızı veriyorsunuz, karşılığında wrapped A D A alıyorsunuz. Yani ayna versiyonunu alıyorsunuz. Yani ayna e, konseptinden daha önce bahsetmiştim. Hatırlarsanız. E, jeton gibi düşün, yani A D A jetonlarınız yani bunlar. E, bu arada Wanchain Cardano'ya resmi bir E V M uyumlu yan zinciri yapmak için çalışmalar devam edecek. İki aşamalı Merkle işlem doğrulaması yapıldığında Wanchain şu anda Cardano üzerinde çalışan uygulamalar için bir ölçeklenebilirlik çözümü olarak konumlandırılacak. Bakın Wanchain'in Cardano ile birlikte çalışılabilir topolojisi şekillenecektir. Şekildeki gibidir. Bakın burada mantık şu. Şimdi bakın burada RealFi uygulamaları var. Cardano bu uygulamaları kullanamıyor demek, demek istiyor. Anla, yanlış anlamadıysam. Cardano bu uygulamaları kullanamıyor. Neden? Çünkü bunlar E V M, e, E V M uyumluluğu istiyor. Cardano E V M uyumlu değil. O zaman ne yapıyoruz? Plan ne? Plan şu. Wanchain E V M uyumlu. Ee, Cardano Wanchain'i bir köprü olarak kullanacak. Sidechain olarak ve e, kullanıcılarına bu uygulamalara erişim sağlattıracak. Bakın mantık bu. Olay bu. Bakın Bitcoin sanırım e, yapıyormuş bunu. Ethereum bir şekilde yapıyormuş. Yani olay bu. Yanlış anlamadıysam eğer.
E, hatam varsa yine yorumlarda düzeltebilirsiniz. Yani ben, ben de hata yapabilirim. E, sanırım e, anlatacaklarımız bu kadardı. Bakıyorum yine tekrar. E, Cardano'nun kendi yan zincir stratejisi olgunlaşmaya devam ederken bugün oluşturmakta olduğumuz birlikte çalışılabilirlik çözümü Cardano'nun çapraz zincir ve yan zincir ihtiyaçlarını karşılayabilecek. Evet, yani kısacası Wanchain Cardano'yu birlikte çalışılabilir hale getirmek istiyor. Cardano'yu diğer ağlara bağlamaya çalışmak istiyor. Yine Wanchain her zamanki gibi her şeyi birbirine bağlamak istiyor. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.